Şu anda bulunduğumuz yer Anamur'un Tenzili bölgesi. Orman içi Antalya Mersin, yani Anamur Gazipaşa arasındaki yol üzeri. Daha önce otobüs yolları buradan geçerken sonradan yapılan görünmüş yolla burası görünmez oldu. Ama daha önce hep burayı Antalya Mersin arasında yolculuk yapan kişiler geç, görerek geçerler. Açık havada olunca kısmen de nemli bir yer sayıldığı için üzerindeki meyveler güzel gözüküyor. Allah'ın bu bölge insanına en güzel nimetlerinden biridir ama görünüşe göre pek hoş diye düşünülmez de ancak bu meyve birkaç yönden insan sağlığına son derece yararlıdır. Bir, solunum yollarına, astım ve benzeri öksürük gibi rahatsızlıkları çok kolay geçirir. İkincisi, cinsi güç sağlar ve çocuğu olmayan kadının yumurtlaması, erkeğin de çocuk yapmayı sağlayacak üretkenliğe erişmesini sağlar. Yani çocuk yapma yetisini kazandırır. Dolayısıyla bu meyve daha önceki yıllarda burun kıvırdığımız bir meyve iken şimdi şu anda son derece önemli ve gerekli. Ama bir o kadar da adeta insan dostu, insanlığın dostu. Hiçbir bakım istemez. İlaçlamaktır, bilmem sulamaktır, şudur budur. Hiçbir şeye ihtiyaç olmadan kupkuru bir dağda, ılıman iklim olan yerde biter. Ortalama olarak Ağustos ayında tomurcuk vermeye başlar. Çiçeği ve daha sonraki aylarda açar. Sonra Temmuz ayından itibaren toplanılır. En geç Ekim ayında filan da toplayanlar vardır ama Ekim ayında birçok yerde çiçek açmaya başlamıştır. Dolayısıyla bu meyve insanlığın yararınadır. Biraz sonra bazılarını daha yakından göreceğiz. Ne kadar güzel bir insanlarımız yapay gıdaları pek sever ya, çikolata mesela. E, çikolatanın dışı kahverengi, içi de kahverengi olduğu gibi Bir ağacın dalında özellikle göstereceğim bir görüntüyü biraz sonra göreceğiz. İşte budanmış bir ağaç. Daha önceki yıllarda bu ağaçların dalları, bu ağacın dalları belki kurumaya başlamıştır ama yine budamak bunu canlandırmış, güzel güzel sürgünler oluşmuş, bir yandan da meyveler oluşmuş ama güzel meyveler tabii. Tabii tadına bakmış değilim, lezzetli mi değil mi bilmiyorum ama görünüşe bakılırsa da son derece güzel. Bunlar da yine güzel gözükse de şimdi biraz sonra göreceğimiz gerçekten çok daha güzel durumda olduğunu siz de kabul edeceksiniz eminim. Yapraklar yeni sürgünler haline gelmişler tabii ki. Yani budamanın faydası olmuş. İşte yeni dönemde bunların güzel güzel meyveleri olacaktır tabii ki. Hava ne hikmetse ağacın olduğu yerlerde güneşli, az bulutlu ama tepelere doğru sis var ki bu bölgede çok fazla da sis olmaz. Hemen hemen hatta hiç olmaz da denilebilir. Buradaki yolumu tamamlamak üzereyim. Çekimimi tamamlamak üzereyim ama son bir kez daha meyvenin olduğu başka ağaca doğru görüntüyü yaklaştırmışım. İşte tabii ki demin söylediğim o meyveye eriştik. Şimdi de yakınlaşıyoruz. Yani oldukça güzel meyveler. Ağaç dalları da yaşlı olmayınca meyvenin güzelliği daha açık, seçik, belirgin oluyor. Keçi boynuzu da olsa ormanda biten bir ağaçtır. Hani okul yıllarında ormanı sev, yeşili koru denirdi ya. İşte şuranın ağaçsız olduğunu düşünürsek ne kadar kötü olurdu. İşte ağaçlar güzel güzel görüntü görmemizi sağlar.
Ve geldik Anamur'un Kızılaliler Mahallesi, yani eski köyünün olduğu Ekizler bölümüne, Ekizler yöresine, derenin kıyısındayız. Duman ailesinden Tahsin Duman ve hanımı yukarıdan çırpılan keçi boynuzlarını aşağıda topluyorlar. Çuvala dolduracaklar. Gündelikçi bir beyle beraber, gündelikçi bir adamla beraber keçi boynuzu, yani gündelikçi kişi çırpacak. Onlar da karı koca ikisi toplayacaklar. İşte keçi boynuzunu birazdan toplamışlar zaten. İkinci çuvalı da hazırlıyorlar. İşte ağacın üzerinde bir ağaç dedim aslında doğru, çünkü başka ağaçlar olacak. Ağacın üzerinde biri çırpıyor. Ters ışıkta durduğumuz için, kamerayı başka türlü de kullanamayacağımız için ancak buradan görülebiliyor. Bu yönden kişi, çalışan, çırpıcı kişi e, karanlıkta kalıyor. Ama yaptığı işi görebiliyoruz. Şimdi aslında bunun yaptığı iş son derece kolay gibi düşünülmez inşallah. Düşünülemez daha doğrusu. Çünkü o ağacın başında o kadar çok karıncalar olur ki, karıncaların gerçi bir tanesi olmaya gerek yok yani. Evet, düzeltiyorum. Karıncaların e, onlarca olmasına gerek yok. İki tanesi vücutunuza doğru yürüyüşe geçsin. Ondan sonra nasıl kaşındıracak görün bakalım. Yani insan nasıl kaşındırır düşünmek bile istemem. İşte bu derenin kıyısında keçi boynuzu toplanıyor. Keçi boynuzu bu dağların en güzel nimeti. Dediğim gibi hiç emek istemeden kendiliğinden yetişen bir meyve türü. Burada oldukça kuru bir tabiat olduğu görülüyor zannediyorum. Dere kıyısında olmamıza rağmen toprağın çok kuru olduğu, hatta meyvelerin dahi bayağı susuz olduğu belli. Yani oldukça kuruya benziyor. Bunun da sebebi bu bölgedeki dağ tepesinin, yani Yalçı Dağı'nın tepesinin kar almaması, yağan yağmurun da kış boyunca dereden aksa bile yaza, hatta bahara, bahar sonuna kadar bile kalmayıp baharın ilk aylarında hemen kuruduğu, kupkuru bir dere haline geldiği için Yani buraya yağan yağmur ne kadar ise o kadarcık bir sulaklık ile bu keçi boynuzu ve benzeri ağaçlar burada canlı kalabiliyor. İşte keçi boynuzu zaten hani sulak, kimyevi gübre isteyen yerler aramıyor. Akdeniz bölgesi olsun da neresi olursa olsun Akdeniz'in kıyılarında denizi gören, deniz yerini gören bölgeler olsun da her yerde biter. İşte bu deniz yerini gören yer Akdeniz kıyısında dedim de bu keçi boynuzu bu bölgede boynuz ya da boynuz diye adlandırılır. Buradan Aydın'ın Kuşadası'na varıncaya kadar Akdeniz kıyısında olan yerlerde keçi boynuzu diye geçse de biraz daha doğu yöne gittikçe Anamur'dan sonra, Bozyazı'dan sonra Harnup denir. Arapçadan gelen bir kelimedir. Harub diye Arapçadaki söylenişi, e, Fransızlar Karoub diye, e, e, İngilizce'de de Carob diye söyleniliyor. Yani Anadolu'ya özgü bir meyve değil, Akdeniz havzasındaki bütün ülkelerde var olan bir meyvedir ama Orta Anadolu ya da Toros Dağları tepesini görmez. Dolayısıyla insanlık dostu bir meyve bu işte. Yani özel bakım gerektirmiyor, ilaçlamak gerektirmiyor, sulamak gerektirmiyor, gübre gerektirmiyor. Duman ailesinden Tahsin Duman elinde keçi boynuzlarını çuvala dolduruyor. Ee, sanıyorum bir çuvalı bitirdi, ikinci çuvala doğru geçecek. Ve geçmiştir. Henüz bitmemiş. Keçi boynuzunu silkeleyen, çırpan kişi elinde sigarasıyla biraz dinleniyor. Tabii sigara nasıl dinlendirir onu da bilmiyorum da. O yüzden biz de kameramızla, kameramızla biraz uzakta duralım. Başka yerler görüntüleyelim. Tabii onun işi de oldukça zor. Daha önce de söylemiştim. Yani ağacın başında bir tanecik bile olsa karınca insanın üstüne doğru ağmaya başladığı zaman o kadar müthiş rahatsızlık verir ki nereye gireceği belli olmaz. Kulağınızın içine girebilir, burnunuza girebilir. Ufacık karınca zaten, büyük karınca da değil. Ondan sonra bir de ısırdıysa yandık. İşte böyle bir rahatsızlık verici şeydir bu.
Bazen biz çocukluk yıllarında meşe ağacına çıkar, asmadan üzüm alırdık, üstümüzü karınca sarardı ve çaya atlardık. Çayda bile üstümüzde suyun içinde olduğu halde kolay kolay bizi ısırmayı bırakmazdı. İşte karıncalar böyle bir yaratık. Yani her karıncayı seviyoruz da ancak böyle insanların kullanım alanlarını işgal edenler hele hele evin içinde olursa onlar katlanabilir durumda değiller. Derenin kupkuru ortamı içerisinde ya da toprağı içerisinde görünüyor ki keçi boynuzu dışında başka bitkiler de var ama şu anda keçi boynuzunun bize sunduğu imkanı değerlendirdiğimiz için buradan henüz kamera ile dışarı çıkmıyoruz. Biraz sonra başka ağaçların da olduğunu görüntüleyeceğim. İşte yukarıdan çırpılıp dökülen meyveler bunlar. Biraz sonra onlar toplanacak. Tabii bir iki tane karınca geçtiğini gördük. Allah kimseye yaklaştırtmasın. Dileğim budur. Çünkü çok e, kötü ısırır ufacık boyuna olmasına rağmen. Çuvalın biri dolduğu gibi ikincisi de dolmuş ve ağzı da bağlanmış. Artık bu bir ağaçtan sanıyorum nereden baksanız dört beş taneden aşağı çuval olmayacak. Her birinin ağırlığı aşağı yukarı yirmi beş kilo falan geliyor. Yani bu Tahsin Duman e, zarar edeceği bir yere adım atan biri değildir. Hesabını kitabını çok iyi yapar. Hem keçi boynuzu toplar satar, yani kendi bahçesinden ya da bahçesine yakın olan yer ağaçlardan hem avokado yetiştirir hem de arıcılık yapar. Yani on parmağında on marifet denilen bir insandır. İşte burada da dediğim gibi kârı yoksa buraya adım atmaz. Buraya kadar gelebiliyorsa mutlaka o kârını fazlasıyla hesaplamıştır. Onun için gelmiştir. Ve toplamayı sürdürüyor. Bir tane peygamber devesi denilen böcek insanlara bir şey yapmaz ama arı gibi böyle diğer haşeratları çok çabuk yer. Bir başka keçi boynuzu ağacı. Bu da üstü bayağı dolu gözüken bir ağaç. Bu da Diğer toplanmakta olan ağaçtan sanırım biraz daha iyi benziyor. Ben onlar toplamayı sürdürürken bu ağacın görüntülerini aldım. Bir de içinde bulunduğumuz ay Ekim ayının ilk günüydü. Ekim ayında e, meyveler toplanmamış olup da kalanlar değil, sonraya bırakılmış olanlardı. İşte şimdiye, yani Temmuz ayından itibaren çoktan toplanmış olan meyveler toplanmış durumda. Aslında e, şu anda çiçek açmaya, tomurcukların e, çıkmaya başladığı bir dönemdeyiz. Yani e, morumsu renkte pembe ile mor arası da diyebilirim. E, bu renkteki e, tomurcuklar, çiçeklerin tomurcukları başlar. Daha sonra yeşil ve beyaz arası olmak üzere bir şeyi başlar, çiçeği başlar. Ondan sonra da çiçek döküldükten sonra bir süre fasulyenin küçücük hali gibi düşünün. O nereden baksanız Nisan ayına kadar büyür. Nisan ayından sonra biraz daha böyle baklayı andırır. Yani e, Mayıs, Haziran'a kadar. Haziran ayından sonra da hani bir baklanın tam yetişkin ve yeşil olduğunu düşünün. O vaziyette. Ondan sonra da Haziran sonu itibariyle yavaş yavaş böyle kahverengi rengini almaya başlar. İşte çevremizde ağaçlar sadece keçiboynuzu değil dedik. Şu görünen ağaç hayıt dediğimiz bir ağaç. Bunlar e, dere kenarlarında, kurak yerlerde yetişir. Yani bu da çok su istemez ama derenin kenarından hiç ayrılamaz. Ne hikmetse böyle yerlerde biter. İşte göz e, ölçeğimizde baktığımız zaman arka taraflarda çok yüksek dağ tepeleri olmadığı, tepeleri olmadığı gözüküyor. E, dediğim gibi buranın yağmuru sebebiyle kışın derelerde su olsa bile sıcak mevsime girildiği zaman Mayıs ayından itibaren su bulunmaz, kupkurudur. Ondan sonra bu ağaçlar susuz olarak hayatlarını sürdürürler. Kışın ne aldılarsa kârları odur. İşte küçük küçük tepelerin yüzlerinde sözünü ettiğim ağaçlar var. Bir de çam ağacı, kızılçam. Yani bu Akdeniz kıyılarında, Torosların eteklerindeki dağlar, çamların adı kızılçamdır. Allah korusun bir orman yangını olursa çok hızlı yanan bir ağaç türüdür. Şu anda çekimimizin sonuna geldik.
Filmimi seyrettikten sonra beğeni tıklamanızı, yorum yazmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Bana büyük iyilik yapmış olursunuz. Bu tür videolar yani tabiattan, insan hayatından, dünyadan, dış dünyadan da olabilir. Görüntüleri benim size yayabilmem için imkanların ve sizin beğeninizin olmasını talep ediyorum, arzuluyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağ olun, var olun diyorum.